Sayın Başkonsolosum, kıymetli ateşlerim, belediye başkanlarımız, spor kuruluşlarımızın gözüde insanları, iş adamlarımız, çok sayıda eski sporcularım da burada. Şunu gördüm ki Bremen'de bir sevgi seli var. İyi, iyi insanların yaptığı çalışmalar gerçekten halkımızı mutlu ediyor, bizleri mutlu ediyor. Hep iyi insanlar sayesinde Bremen'de başardık. Kadınlarımızla, erkeklerimizle, gençlerle ve bir başarı varsa asıl Bremen'deki hem Alman hem de kendi milletine, fertlerine aittir. Şimdi konuşmaya başlayabilirim. Güzel yurdumuz Türkiye'den binlerce kilometre uzakta. Bugün kıymetli Ayhan Hocam, Sabiha Hocam, Semiha Hocam, edebiyat öğretmeni, Ayhan Hocam Almata'dan ateşemiz. Eşi burada, onu da öğretmendir İstanbul'da, çok kıymetli benim için. İzmir'den kızı da geldi hocamın. O da benim için çok kıymetlidir. Birlikte bu akşam güzel bir gün geçireceğiz. Ama önce bir şey daha ifade etmem lazım. Burası 50 yıldır ülkemizden bizim bir kültür merkezimiz yok. 50 yıldır ülkesine ve insanlığa çalışanlar, burası hep açık tutuldu. Buraya herkes geldi. Başta Türkiye'mizin gözüde diplomatları, milletvekilleri, bakanları, başbakanları burada konuk ettik. Ben burada çok sevdiğim, hepsi birbirinden kıymetli ama Onur kardeşim senede 90 ülkeye uçuyor. İlk benim haftamı Alman belediye başkanıyla düzenlediler ve orada benim haftamı düzenledi Alman belediye başkanı. Onur'a diyor ki ben artık bırakıyorum. Ben Onur gibi benim yanımda babalarının teslim ettiği, burada Dursun var, Selçuk, bunlar hepsi bu gençler. Yani şu anda 100 kişi daha gelecek ama bunları yani almaz burası. Hepsine rica ettim. Onlarla tekrar tekrar birlikte olacağım. Şunu söylemek istiyorum. Biz dünyanın en büyük reformcusu Gazi Mustafa Kemal'in kurduğu Türkiye Cumhuriyeti'nin birer bireyleriyiz. Ben başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere onun silah arkadaşlarını manevi huzurlarında saygı ile eğiliyorum. Burada Ana Maria Şimil geldi. Önce Yunus Emre Konferansı Başkonsolosluğu, burası tıklım tıklım almadı. Ağladılar burada, Yunus'u anlattı Alman.
İslam ve Türk eksperti. Sonra belediye sarayını önerdiydim. Oraya geldi. Hem Yunus'u, hem Mevlana'yı, hem Hacı Bektaş Veli'yi anlattı. Ve onunla ilgili de şeyler var. Şunu söylemek istiyorum. Biz Türkiye'nin hangi bölgesinde yaşarsa yaşasın onlar bizim tam kalbimizdir. Kalbimizde de yaşayacaklardır. Biz yurt dışında da olsak onlarla her an nefes alıp veriyoruz. Ruhumuz onlarla beraber, güzelliğimiz onlarla beraber. Ülkemizin ne kadar kalkınırsa biz o kadar güçlü oluruz. Biz de şunu da söylemek istiyorum. Dünyada hep onu söylüyorum. Hukukun üstü ne kadar güzel olursa insanlarımız o kadar rahat eder. Son şeyim de şu olsun. Bremen İzmir Kardeş Derneği'nin fertlerine çok çok selam söylüyorum. Bu başarı gözüde öğretmenlerimizin. Öğretmenler dünya halklarının aydınlık yüzü. Bu başarı Türk basınının, bu başarı İzmir Kardeş Derneği'nin, diğer derneklerimizin. İnanın bütün bu başarılar bu insanlara ait, o kitabı yazanlara ait. Ben bir vesile oldum. Ama hepinize kalpten teşekkür ediyorum. Dediğim gibi
Bugün burada bilinen bir kişiliğin, bir hayatın, bir mücadelenin hikayesinin somutlaşması, kitaplaşması vesilesiyle bir araya gelmiş bulunuyoruz. Bu hikayenin kahramanı Sayın Birol Tan'ı bu kitaba ilham olmasından dolayı tebrik ediyorum ve Türk toplumuna uzun yıllardır sunduğu katkılar için teşekkür ediyorum. Ayrıca bu yolculukta onun yanında olan değerli eşi Sayın Gülsüm Tan'ı da kutluyor ve ona da özel teşekkürlerimi sunuyorum. Hem bir sporcu hem de bir gazeteci olarak uzun yıllar ülkemizi burada başarıyla temsil etmiş, değerlerimizi savunmuş olan Sayın Birol Tan, Almanya'daki Türk toplumu ve özellikle gençlerimiz için ilham kaynağı olmuş ve bu eserle olmaya devam edecektir. Almanya'da yaşayan insanımızın her birinin ayrı bir hikayesi var. İnsanlar içinde doğdukları, büyüdükleri, kişiliklerini şekillendiren kültürel ortamlardan soyutlanamazlar. Aksine o değerleri gittikleri yerlere de kişilikleriyle birlikte taşımaları son derece doğal ve insanidir. Bu anlamda 60'lı yıllarda buraya gelmiş olan insanlarımızın hikayeleri hem hüzünlüdür hem de hiç de kolay olmayan bir hayata dair gerçekleri anlatır.
Bugüne geldiğimizde gençlerimize ve çocuklarımıza Türkçemizin öğretilmesi başta olmak üzere hala önemli sorunlarımız var. Buradaki insanlarımızın temel sorunlarının çözümünde sivil toplum kuruluşlarının birlikte çalışmaları kilit öneme sahiptir. Bu sorunlar sivil toplum kuruluşlarının birlikte çalıştığı oranda çözüme kavuşacaktır. Bu kitapta anlatılanların bu sorunların çözümü için verilen mücadeleleri de konu aldığına, bu hikayede buradaki insanlarımızın kendilerinden de çok şey bulacağına eminim. Kitabın Türk toplumunun başarısının görünür olmasına katkı sunmasını, bunun yanında mevcut sorunların çözümü konusunda bizlere ilham olmasını özellikle diliyorum. Hepimiz kişiliğimizle ardımızda iz bırakırız. Ama daha da önemlisi yaptıklarımızla iz bırakabilmek, bizden sonrakilere ilham olabilmektir. Sayın Birol Tan hem toplumun sevgisini, saygısını kazanmış hem de toplum için çalışmış biri olarak içten bir alkışı hak ediyor.
Birol abi 20 yılın üzerinden fazla bizleri takip ediyor. Bize her zaman yanında oldu. Çok teşekkür ediyoruz. Siz demin güzel bir şey söylediniz. Gülsüm ablacığım gerçekten o da koşturmaktan bayağı yoruldu. <laughs> Bayağı yoruldu. Emeği çoktur, onun da emeği çoktur. Sizlere biz teşekkür etmek istiyoruz. Bugün aranızda bulunmaktan dolayı da çok mutluyuz. Çok çok sağ olun, teşekkürler.
Bremen'de bir gün bir Türk'ün heykeli dikilecekse o heykel Birol Tan Hoca'nın olmalı demişti. Ben buna yürekten inanıyorum. Ben heykel yapamam ama ben öğretmenlerin çok güzel heykeltıraşlar olduğunu, toplumu yönlendirdiğini bilirim. Birol Hoca'nın hayallerini gördüm. Sonra Başkonsolos Bey bu kitabı siz yazmalısınız dediğinde bir öğretmenin kitabını yazacağımı anlamıştım. Biraz ağlayacağımızı anlamıştım. Biraz duygulanacağımızı anlamıştım. Hocaya telefon ettim. Sonra Semiha Hoca'yı aradım. Dedim ki hocam ben dinler oluştururum. Sen de bana destek verir misin? Hiç düşünmedi. Onun editörlüğü çok kuvvetlidir. Biz eşimle beraber geldik. Semiha Hocam, Birol Hoca ile Gülsüm Hoca'yı aldık. Bir hafta kapandık. Hem dinledik hem ağladık. Hem dinledik hem ağladık. Dinledikçe gururlandık. Yaşadıklarını gördük. Hüzünlendik. Çektiğiniz çileleri gördük. Birol Hoca'nın görevi kitabını yazmaya karar verdikten 20 gün sonra benim kararnamem çıktı ve Kazakistan'a gitmek zorunda kaldım. Çok yoğun bir yer. Onun için Öğreti biraz eksik kaldı. Bir sene sonra Birol Hoca'nın öğretilerini Almanya'da gençlerin hepsine dağıtmak üzere daha kapsamlı bir şey yazmaya söz veriyorum.
Aslında sağ olsun bizi geldiğimizden beri ve bizden önceki ticaret ataşeleri döneminde de bütün fuarlarda hiçbir zaman yalnız bırakmıyor Ekrem Bey'le beraber. Çok sağ olsunlar, hem firmalarımızın burada tanıtılması hem Türkiye'de bu etkinliklerin görülebilmesi adına bizlerin yanında oluyorlar. Çok mutluyum. Hannover'de yani bu görevim boyunca tanıdığım çok kıymetli insanlar arasında yer alacak. Ve yani enerjisine hayran olduğum bir insan. Ben bu yaşta onun kadar enerjik değilim kesinlikle. Fuarda hani bizim önümüzden geri geri koşturmasını asla unutmayacağım. Gerçekten çok saygı ve sevgiyle selamlıyorum kendisini. Çok da hak edilmiş bir hani hayat ödülü olduğunu düşünüyorum bunun.
Birol Hocam Bremen'in, yani bütün Türklerin, Türk toplumunun hocası diyelim. Kimse onu Birol Tan diye tanımaz. Herkes hocam, hocamız. İlk tanıştığımızdan bu tarafa benim de hocam. Birlikte görevlere gittik, yollara gittik, karda kaldık, yolda kaldık, tehlikeleri atlattık ama her zaman hocamız başımızda dimdik durdu. Allah sağlık uzun ömür versin. Ben gerçekten hocamı tanımakla mutluyum ve birlikte çalışmaktan da çok memnunum. Ben hocama teşekkür ediyorum. Bu kitabı hak etti.
Bu beni çok etkilemişti. Ben de kendisini o yüzden Birol Bey, nerede Birol Bey? <laughs> Babam gibi görüyorum ve sanırım herkesin babası. Lütfen bize yol göstermeye devam edin. Lütfen bizi sevmeye devam edin. Her şey için teşekkür ediyorum.